Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 2005 kişiyi kadrolu işçi olarak alacak. Değerli dostlarım, KPSS'ye bu alımda gerek yok. KPSS şartı koymamışlar ve başvurular bugün başladı. 5 gün süreniz var. Ayın 27'sinde son bulacak. Şimdi ben size tüm detayları anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın arkadaşlar. Mesela ben şimdi tabloya geçeyim. Bakın bu tabloda hangi alanlardan alınacağına dair açıklama var. Bakın mesela bekçi olarak birinci bölgeye 3 kişi alınıyor. Sonra teknisyen, sonra bakın aşçı yardımcısı var, aşçı var. İşte bir sürü bu şekilde bakın en başta ilan edilen şeyler var. Ben şimdi bunları tek tek okursam çok uzayacaktır. Bu anlamda bilginiz olsun. Bu şekilde bir alım olacak. Bakın ikinci listeye geçtim. 2005 kişinin hangi kadrolarda alınacağına dair. Bu kadroları ben böyle bir geçeyim değerli dostlarım. Şimdi zaten bu başvuru dedik ki KPSS şartı yok. İşkur üzerinden olacak arkadaşlar. Siz İşkur ana sayfasına gireceksiniz. İş başvurusu bölümü var. Oradan TC kimlik numaranızı ve şifrenizle gireceksiniz. Ayrıca Alo 170 numaradan da müracaat edebiliyorsunuz. Ve değerli dostlarım daha sonra kura çekimi olacak. Kura çekiminden sonra da sözlü olacak. Bu şekilde bir alım olacak. Şimdi arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan birisi müracaat edemiyor. 18 yaşından küçük olan birisi müracaat edemiyor. Herhangi bir şekilde yüz kızartıcı bir suç veya devlet güvenliğine karşı işlenmiş bir suçtan dolayı mahkum olan birisi müracaat edemiyor arkadaşlar. Ve arşiv araştırması yapılacak. Bunda da olumlu sonuç olması lazım. Askerlikle ilişkisi olmayacak. Yani asker kaçağı falan olmayacak arkadaşlar. Sonra değerli dostlarım bakın, yani askerliğini yapmış olacak ya tecilli olacak ya da muaf olacak bu şekilde. Sağlık probleminiz olmayacak değerli dostlarım. Sonra ve siz sadece bir yere müracaat edebiliyorsunuz değerli dostlarım. Bir alana müracaat edebiliyorsunuz. Sizin o an mezun olmuş olmanız lazım. Hangi branştan müracaat edecekseniz mezuniyetiniz neyi gerektiriyorsa o şekilde arkadaşlar. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik aylığı almıyor olmanız lazım. Sonra bakın deneme süresi 4 aydır. 4 aydan sonra bakacaklar, sizden memnun değilseler sözleşmenizi feshedecekler. Talep şartlarını taşımadığı sonradan tespit edilenler de görevlerine son verilecek arkadaşlar.
Bakın, sınav öncesi sınava katılacakların tespitine yönelik noter huzurunda kura çekilecek. İlk önce kura çekilecek arkadaşlar müracaatçılar arasından. Sonra 4 katı yedek olarak alınacak o kuradan sonra da ve 06.09.2021 tarihinde saat 10'da bu kura çekimi olacak arkadaşlar. Sonra yazılı sözlü ve uygulama yöntemleri kullanılarak mesleki bilgi ve becerilere ilişkin konular yapılacak, sorulacak arkadaşlar. Bundan da 60 ve üzerinde almış olanlar müracaat edebiliyor. Değerli dostlarım, lise mezunları, ön lisans ve lisans mezunları buna müracaat edebiliyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.